Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. <laughs> Çok uzun zamandır yine video çekmiyorum, farkındayım. Mesajlarda, yorumlarda görüyorum. Melisa hani gene buradaydın, hani gene gittin, ne oldu, hani söz vermiştin artık buralardaydın diye mesajlarınızı, yorumlarınızı görüyorum. Ama inanın işte çocuklardan, evin işlerinden, işte günlük günlük rutin hayattan böyle inanın fırsat bulamıyorum. Çok istediğim gibi buraya vakit ayıramıyorum açıkçası. Ama elimden geldiği kadar da video çekmeye çalışıyorum. Özellikle artık dedim ki yani şu videoyu mutlaka paylaşmam gerekiyor, mutlaka çekmem gerekiyor. Çünkü gerçekten <coughs> nasıl diyeyim, beni çok heyecanlandıran, beni çok motive eden bir ürünle tanıştım. Bir ürün kullandım ve bu ürünü kesinlikle sizinle paylaşmak istiyorum. Bu ürünün, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, bu ürünün e, diyet döneminde bana ne kadar yardımcı olduğunu size anlatmak istedim. E, belki aranızda kullanmak isteyen olur, kullanmak istemeyen olmaz. E, onu artık siz kendiniz karar verirsiniz. Birazdan size anlatacağım ama onun dışında biraz sohbet etmek istiyorum sizinle. E, soracaksınız senin diyet işleri nasıl gidiyor diye. Benim diyet işleri arkadaşlar e, <laughs> maalesef çok güzel gitmiyor. Şöyle söyleyeyim, yani şu on beş gündür gene çok kötü sarsaklamış durumdayım. Bu arada hastayım, kusura bakmayın, sesim biraz kötü gelebilir. Eee <coughs> Yani böyle bir şey oluyor, tamam diyorum, e, devam edeceğim. E, yapıyorum ama mesela işte bekledim, mesela düğün vardı, kuzenimin düğünü vardı. Tamam dedim, düğüne kadar e, tam gaz devam edeceğim dedim. Evet ettim de ama düğün bitti mesela, ben gene sarsaklamaya başladım. Bir on beş yirmi gündür gerçekten çok kötü besleniyorum. Özellikle gece yemelerim tekrar böyle ufaktan başlamış durumda. E, bunu artık bir dur demek istiyorum. Bunu artık bir dur diyecek bir şey de buldum ya kendime. E, o yüzden çok mutluyum dediğim gibi böyle bir e, heyecanla size bunu anlatmak istiyorum. Şimdi e, şimdi hemen e, bu videonun <laughs> amacına geliyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bir ürün keşfettim dediğim gibi. Bunu zaten aslında ben çok uzun zamandır, uzun zamandır demeyeyim de bir, bir buçuk aydır önce, bir, bir buçuk ay önce keşfetmiştim ama artık şu Instagram'da falan çok dönüyor, e, fark ettim. Belki daha önce görmüşsünüzdür, belki daha önce görmemişsinizdir, bilmiyorum ama sizinle şu ürünü paylaşacağım. Böyle bir maça arkadaşlar. Bu şöyle bir çileklisi var, bir de ananaslısı var. Bunu ister yoğurduna karıştır, ister e, sıcak suyun içine koyup çay olarak iç. Ama yeter ki tüket. O kadar e, nasıl diyeyim size, o kadar fayda, o kadar fayda etti ki benim diyet dönemimde. Şu dediğim gibi düğüne kadar yaptım dedim ya. E, <coughs> o kadar güzel kilo vermeme, şu benim iki tane sezeryen göbeğimi eritmeye o kadar yardımcı oldu ki. Yani şu ürün benim artık hayatımda mesela asla çıkmayacak bir üründür. Hemen kısaca nasıl şey olacak onlardan bahsetmek istiyorum. Şöyle zaten Porsiyon şeklinde. Ee, şimdi bu ürünü aslında şöyle söyleyeyim. Ben e, bu ürünü diyetimde nasıl kullandım? Bu ürün diyetimde bana nasıl yardımcı oldu onu anlatmak istiyorum size. Arkadaşlar e, biliyorsunuz ben biraz e, katı diyet yapmayı seviyorum. Yani böyle e, şok diyet. Hava çok sıcak bu arada. Sularınızı içmeyi siz de sakın unutmayın. Ee, dediğim gibi ben diyet döneminde biraz böyle e, katı diyet yapmayı seviyorum. Böyle işte üç ana öğün, iki ara öğün bana göre kesinlikle değil. Artık beni tanıyanlar zaten bunu çok iyi biliyorlar. Ee, ben dediğim gibi bu ürünü keşfettiğim zaman o e, düğün öncesi dönemde e, nasıl yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Ve gerçekten normalde ben biliyorsunuz böyle yoğurttur, karışımdır falan filan tarzı şeyleri asla sevmem. Zaten yoğurdu sevmem. Ee, ama şu ürünün bu kadar etki edeceğini kesinlikle ve kesinlikle inanmıyorum. Yani şunsuz diyet benim için artık imkansız gibi bir şey. Öyle söyleyeyim size. Bundan önce biliyorsunuz şey içiyordum ya, bu yüz birden aldığımız, bak adını mes miydi, form muydu, ne, neydi? <coughs> O mor çayı içiyordum ya, ben artık zaten o çayı içmiyorum. Hayat, yani çok uzun zamandır e, almıyorum. Adını bile unuttum neredeyse. Artık ben e, o çayı kullanmıyorum. Bu var ya bu, o çaya bin basar arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Sabah kalk, e, güzel bir kahvaltı yap. Ondan sonra öğlen yemeğini artık e, kahveyle, soğuk kahveyle vesaire geçiştir. Ondan sonra şunu akşam yemeğinde tüket veya akşam yemeğinden sonra tüket. Göreceksin bir hafta sonra göbeğin incecik olacak. Ha şöyle söyleyeceğim şimdi. Şimdi şunu anlatmak istiyorum. Aslında bu e, aslında bu biraz böyle ürün tanıtımı, ürün e, reklamı gibi bir şey oluyor ama kesinlikle bu arada arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle reklam değil. İşbirliğim vesaire kesinlikle yok ama keşke olsaydı. Ama e, inanın yok. Kesinlikle ki tamamen kendi paramla aldığım, kendim keşfettiğim, kendim yorumlayıp e, deneyip yanıldığım veya işte memnun kaldığım bir ürün. Öyle söyleyeyim size. Yani kesinlikle reklam değil. Bunu e, başta söyleyeyim. Hani biraz reklama doğru böyle e, ürünü anlatıyorum, ürünü vesaire övüyorum falan ama e, dediğim gibi şey değil, reklam değil. Onu baştan söyleyeyim. Onu da bir anlaşalım. Tamamen benim kullandığım, kendi paramla aldığım, memnun kaldığım bir ürün. Faydasını gördüğüm için de, de sizinle paylaşmak istiyorum. Kesinlikle bu kadar. Ee, şimdi şöyle söyleyeceğim. Bunu diyetimize nasıl dahil etmeliyiz? Onu anlatmak istiyorum size.
Yani gece derken akşam e, sularında, akşam yemeği niyetine veya işte, işte akşam yemekten bir saat sonra falan bunu yiyorsun. Akşam canın ne tatlı, ne böyle pasta börek, ne işte tuzlu bir şey. Kesinlikle bir şey istemiyor ya. Bu özellikle şu e, yönü benim inanılmaz hoşuma gidiyor. Zaten beni cezbeden bir tarafta buydu. Bu ürünü kullanmamda. Çünkü dediğim gibi benim için akşam yemekleri çok önemli. Ve bunu ortadan kaldır diye gerçekten e, çok mutluyum. Onun dışında burası bizi ilgilendiriyor. Bizim gibi böyle e, on kilo üstü vermeniz gereken bir durumdaysanız nasıl yapmamız gerekiyor ve ben nasıl yaptım bunu anlatmak istiyorum ki bence benim için, bizim için önemli olan kısım burası. Şimdi arkadaşlar ben sabah kalktığım zaman biliyorsunuz artık kahvaltı yapmıyorum. Ve beni tanıyanlar çok iyi biliyor ki ben günde tek öğün insanıyım. Eğer diyet yapıyorsam tek öğüncüyüm arkadaşlar. Ben tek öğünden yanayım. Sen iki öğün yersin, üç öğün yersin, o beni ilgilendirmez ama ben tek öğünüm. Ee, dolayısıyla sabah kalktığım zaman kahvaltı yapmıyorum. İşte kalktığım zaman çocukların kahvaltılarını vesaire yap, yaptırıp ben kahvaltı işini tamamen kal-, e, ortadan kaldırıyorum ve ben kahvaltı yapmıyorum. <clears throat> Ee, sabah kalktığım zaman birkaç rutinim var. Onları yapıyorum. Ee, bu işte birkaç sirkeli, e, birkaç farklı sirke aldım. Onları e, kullanıyorum. Onları yanıma almadım ama farklı bir videoda işte rutinlerimizde bir video yaparız. Onu da aklımda öyle bir video da yapmak istiyorum. Onun dışında sabah kalktığım zaman işte çocukların kahvaltı olayı bittikten sonra şu kahvemi içiyorum arkadaşlar. Harmana. Bu kahve mesela bundan sonra diyet döneminde diyet olmasam bile şu kahve benim hayatımda mutlaka olması gereken bir ürün. Yani bu kahvesiz ben mesela bir hayat artık düşünemiyorum. Çünkü gerçekten hem çok lezzetli hem gerçekten gün içinde iştah kesen bir kahve. Mesela ben diğer videomda söylemiştim. E, linkini de bırakmıştım ama bulamayan arkadaşlar oldu. Genelde link açılmıyor vesaire diye çok dönüş aldım. Şöyle gir, bu sefer yanında getireyim göstereyim dedim. Aşağıya zaten ürünlerin linkini bırakacağım. Kullanırsın, kullanmazsın, alırsın, almazsın. Senin problemin, senin kararın daha doğrusu. Ama bu kahve <coughs> gün içinde benim iştahımı çok güzel dengeliyor arkadaşlar. Ben sabah dediğim gibi kalkıp çocukların kahvaltısını yaptırdıktan sonra hemen kendime bir kahve yapıyorum.
Kolajenimle beraber tabii ki e, bunu bu şekilde tüketiyorum. Ama şöyle bir şey de yaptım bu aralar. E, hava artık çok sıcak olduğu için e, günde mesela bu kahveyi nasıl içiyorum biliyor musunuz? Bir tane sıcak içiyorum, bir tane de bunu normal bir şekilde demledim. Buz kalıplarına koydum, dondurdum. Mesela çok az sütle beraber soğuk kahve olarak da tüketiyorum. Gerçekten o da çok lezzetli oluyor. Yani o şekilde demleyip dondurup sütün içine iki üç tane koyup o şekilde tüketebilirsiniz. Gerçekten o, o şekilde çok lezzetli. Yani kahvenin her türlüsü lezzetli. Zaten lezzetli bir kahve olduğu için her şekilde içebilirsiniz. Şu aralar hava sıcak olduğu için ben böyle de içmeyi tercih ettim. Dediğim gibi sabah kalktıktan sonra bu kahvemi içiyorum. Gün içerisinde zaten benim yeme isteğim kesinlikle ortadan kalkıyor. Saat oluyor e, yedi, yedi buçuk. yedi, yedi buçuğa kadar sadece kahveyle duruyorum. yedi buçuktan sonra, yedi, yedi, yedi buçuk civarında bunu yapıyorum arkadaşlar. Ben bunu akşam yemeği yerine tüketiyorum. Ama bunu akşam yemeğinden <coughs> çok pardon. Bunu akşam yemeğinden sonra tüketen de çok insan var. Akşam yemeği öncesi tüketen çok insan var. Ara öğün niyetine tüketen de çok insan var. Ama benim kilom bana göre fazla olduğu için ve vermem gereken kilo bence fazla olduğu için ben bunu akşam yemeği yerine tüketiyorum. Ama senin dediğin gibi bu kadar fazla kilo vermen gerekmiyorsa sen bunu akşam yemeğinden sonra ve akşam yemeğinden önce tüketebilirsin. Ara öğün niyetine de tüketebilirsin. Sana kalmış bir şey. Ama dediğim gibi ben bunu iki kaşık yoğurtla karıştırıp akşam yemeği niyetine yiyorum. Ondan sonra dükkanı kapatıyorum. Kesinlikle hiçbir şey yemiyorum. Zaten bir şey söyleyeyim mi? Ee, yemek istesen de yiyemiyorsun. Çünkü hem kahve hem bu bir voltron oluşturuyor bence ve kesinlikle iştah iştah kalmıyor. Özellikle akşam e, e, böyle e, krizlerini, akşam böyle <coughs> tatlı isteklerini, yeme isteklerini çok güzel e, bir şekilde ortadan kaldırdığı için gerçekten bu ürüne aşığım diyebilirim. Ee, onun dışında bir de <laughs> çok güzel metabolizma çalıştırıyor arkadaşlar. İnanılmaz derecede bağırsak çalıştırıyor. Mesela ben bunu bazen e, o diyet döneminde şey de yaptım. E, yemekten sonra da denedim. Zaten normalde de yemekten, yemek yerine de kullanıyorum ama yemekten sonra da yediğim zaman da, yemek yerine de kullandığım zaman da inanılmaz derecede bağırsak çalışıyor. Mesela diyeceksin ki ben zaten bir şey yemiyorum, neyini çalıştıracak diyorsun ama öyle bir şey değil arkadaşlar. Yiyorsun yedi buçukta böyle zaten e, on bir on iki gibi falan etki etmeye başlıyor. Kendini e, <laughs> lavaboya zor atıyorsun. Öyle söyleyeyim, öyle bir ürün gerçekten. E, biraz fazla belki açık konuşuyorum ama e, bunları söylemek zorundayım. Mesela gün içerisinde bunu e, bence tüketmeyin. Çünkü ha şöyle, eğer evdeyseniz tüketin ama dışarıdaysanız bunu tüketmeyin. Çünkü e, ne zaman nereden <laughs> olacağı belli olmuyor. E, fazla böyle e, bağırsak çalıştırdığı için Sıkıntı da yaratabilir. Ama evdeyseniz gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Mesela ben gün içerisinde çok fazla kullanmıyorum. Ben dediğim gibi hem akşam yemeği niyetine hem de böyle o akşam yediğim zaman tatlı isteğini vesaire ortadan kaldırıyor. O hoşuma gittiği için de akşam yemeği yerine tüketmeyi seviyorum. Ve bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu bu şekilde yaptığım zaman kaç kilo vermiştim biliyor musunuz arkadaşlar? Bu dediğim gibi düğün öncesi. Aynı dediğim gibi sabah kalktım, kahvemi içtim. Ee, yediye yedi buçuğa kadar hiçbir şey yemedim. Ve akşam ilk kaşık yoğurtla bunu yediğim zaman bir haftada beş buçuk kilo vermiştim biliyor musunuz? Gerçekten şok olmuştum. Ya, tabii ki bence e, havaların da etkisi var, sıcağın da etkisi var. Çok e, aşırı sıcak. Ter atıyoruz. <coughs> Yani böyle e, sürekli su içme isteği oluyor. Ben normalde biliyorsunuz su içme, çok su içmem. Diyette, diyet döneminde de diyetimi çok fazla suyla destekleyen bir insan değilim. Ama hava o kadar sıcak ki ister istemez su içme isteğiniz oluyor. E, bunların etkisi var. Günde mesela ben rahat böyle e, iki buçuk üç litre belki geçmiştir su içmişimdir. Bunların da etkisi olduğunu düşünerek, bunu arkadaşın da kesinlikle çok etkisi olduğunu düşünerek şunu söyleyeceğim. Gerçekten bir haftada beş buçuk kilo vermiştim. beş buçuk altı civarıydı. Ve yani düğünde mesela bir elbise giymiştim. Çok cuk oturmuştu yani. Yani o bir haftada bile o, o verdiğim beş kiloyu <coughs> direkt böyle göbek bölgesinden vermiş. Çünkü dediğim gibi çok inanılmaz derecede bağırsak çalıştırdığı için o böyle göbeğin dümdüz oluyor ya. O hissi çok seviyorum ve dediğim gibi benim şu an ikinci günüm, ben tekrar başladım. Ee, bu sefer böyle bir hafta falan değil, böyle gerçekten bir ay falan böyle aralıksız buna devam edeceğim. Bakalım bir ay sonucunda e, neler olacak bilmiyorum ama e, umuyorum ki bir ay sonucunda artık istediğim kiloya e, yaklaşmış olacağım. Onun dışında şunu söyleyeceğim. Bir de bu arkadaşın çileklisi var. Bu ananaslısı. <clears throat> Şöyle göstereyim. Bu ananaslısı, bu çileklisi. Ben bunları mesela e, fiyattan da biraz bahsetmek istiyorum. Evet, bir tık pahalı bir ürün, onu söyleyeceğim. Ama ben bunları mesela üç al iki ödeden almıştım. O zaman çok daha uyguna geldi. Bir kutu bedavaya geldi. İçinde sanırım yirmi tane var. Düşünsenize yirmi, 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 altmış gün zaten bir ay boyunca size yetecek, fazla bile. iki ay gidecek. Ee, hani her gün içmeseniz üç ay falan bile bulur. Ee, bayağı sizi götürecek bir ürün. Ee, üç al iki öde kampanyasından yararlanın. Bazen ikinci ürün bir T L oluyor. Ondan faydalanın. Mesela ben diğer partimi ikinci ürün bir T L'den almıştım. Mesela bir kutumu arka kuzenime verdim. Bir, bir, bir kutuyu da böyle parçaladım. Ee, o kutu öyle böyle şey oldu. Tam böyle kullanamadım ama dediğim gibi on beş yirmi gün kullandım. Ee, ama e, bu sefer böyle e, ziyan etmeyeceğim. Bu üç kutuyu da e, kullanacağım. Ondan sonra diyetimi bitireceğim. Ama ben esas böyle bir ay falan kesinlikle ara vermeden akşam yemeği niyetine yiyeceğim. Şunu da söyleyeyim, tadı var ya nasıl biliyor musunuz? Yoğurtla karıştırıp içtiğiniz, yediğiniz zaman bildiğiniz meyveli yoğurt. Ben biliyorsunuz yoğurt olaylarına karşıyım. Böyle karıştırıp yiyeyim, işte yoğurdun içine bilmem ne koyayım falan filan. Bu tarz şeyleri sevmiyorum. Yoğurdu başta zaten sevmiyorum. Ama bunun yoğurtla bu kadar güzel olabileceğini tahmin etmiyordum. Özellikle şu, benim favorim mesela ananaslı. Zaten ananas meyvesini de çok sevdiğim için favorim ananaslı.
Ananaslı olanı daha çok yemeyi seviyorum. O yüzden mesela ananaslıdan ben e, iki kutu aldım. Çilekten bir kutu aldım. Ee, ananas, ben, bence mesela hangisinden alacağım, alır, alayım diye soracak olursanız dediğim gibi bence iki tane şey alın. Ananaslı alın, bir tane e, çilekli alın. Eğer üç al iki öde kampanyasını yakalarsınız. Ama mesela ikinci ürün bir T L kampanyasını yakalarsanız da e, kesinlikle şey alın. iki tane ananas alın. Ananasın tadı bence e, iki üç kat daha iyi. Etkiler kesinlikle tamamen aynı. Sadece tat farkı var. Biri çilekli, bir ananaslı. İkisinde de yediğin zaman, mesela bunu yediğin zaman, çilekli yediğin zaman direkt çilek tadını buram buram alıyorsun. Ananas yediğin zaman da ananas tadını buram buram alıyorsun. Hangi meyveyi daha çok seviyorsan ona şans ver. Değil mi? Ben ananasçıyım. Ee, o yüzden ananas tercih ettim. Ee, dediğim gibi bu videoyu sizinle, e, bu ürün daha doğrusu sizinle paylaşmak istedim. Ben çok yararını gördüm ve dediğim gibi şu an ikinci günümdeyim. Tekrar başladım. İki, üçüncü günden sonra vücudunuzdaki o e, şişliğin gittiğini, karnınızın böyle dümdüz olduğunu, dediğim gibi inanılmaz derecede bağırsak çalıştırıyor. Böyle karnınızın yavaş yavaş böyle eridiğini gördüğünüz zaman zaten motive oluyorsunuz ister istemez. Ee, o yüzden böyle bir ürüne şans verin. Eğer diyet döneminde benim gibi bu tarz ürünleri kullanmayı seviyorsan, bu tarz ürünlerden destek aldığın zaman motive oluyorsan bu, bu, böyle bir ürünü kullanabilirsin. Ama yok kardeşim ben <coughs> iki ana öğün, iki ara öğün, üç ana öğün yapıp bu tarz kilo veriyorum dersen ona saygım var. Her zaman söylüyorum. Herkesin e, diyet anlayışı farklıdır. Benimki bu şekilde, ben tek öğüncüyüm. Ben katı diyet yapmayı seviyorum. Mesela gün içerisinde iki kaşık yoğurtla şunu yediğim zaman bana yeterli geliyor. Ama tamamen bu üründen kaynaklı arkadaşlar. Normalde iki kaşık yoğurt yesem gün içerisinde akşama kadar hiçbir şey yemeyip iki kaşık yoğurt, e, sadece iki kaşık yoğurt yesem o beni tutmaz. Yalan yok. Ama şunu içine kattığım zaman beni gerçekten tutuyor ve ertesi günün yedi saat akşam yedisine kadar hiçbir şey yeme isteği duymuyorum ki zaten gün içerisinde dediğim gibi şu kahveyi içiyorum. Bu kahve de gerçekten gün içerisinde beni inanılmaz derecede e, tok tutuyor. Beni, benim diyetimi inanılmaz derecede destekliyor. Değil mi? Ben bu tarz e, ürünleri diyet sürecime, sürecimde yer vermeyi seviyorum. Motive oluyorum ve e, şunu söyleyeyim, hani boş beleş ürünler değil. E, kesinlikle faydasını gördüğüm için bunları diyet e, programıma, diyet sürecime ilave ediyorum. Diyet sürecime dahil ediyorum. Yoksa zaten e, ben de çok affedersiniz e, salak değilim. Hani bir kutu e, toza, toz sonuçta bu, bir kutu çaya veya bir kutu karışıma diyeyim. E, yani bu kadar para verecek kadar salak değilim. Demek ki ben bunun faydasını görüyorum ki, üstelik dediğim gibi işbirliğim yok. E, ben bunun faydasını görüyorum ki bu şekilde alıyorum, kullanıyorum. Hele ki şu kahve var ya, kaçıncı kahvem, kaçıncı kavanozum. Yani artık e, yani saymadım, kaçıncı kavanozum bilmiyorum. Değil mi? Şu benim mesela hayatımda artık olmazsa olmaz. Aynı şekilde bu. Ben istediğim kiloya gelsem dahi mesela bunu Akşam yemeği niyetine olmasa dahi iki günde bir ana öğün yerine yerim. Çünkü gerçekten hem tadı güzel hem de biliyorum ki bana faydalı. O yüzden dediğim gibi bu tarz ürünleri diyetinize sokmaya şans verin. Ben dediğim gibi hem motive oluyorum hem de faydasını gördüğüm için hem de daha hızlı kilo veriyorum. Yani neden dahil etmeyeyim ki programı? Yani hem sonuçta hızlı kilo veriyorum. Neden kullanmayayım ki? Hem de sonuçta kendimi motive olarak iyi hissediyorum. Kesinlikle bence kullanılmalı. Kesinlikle bu tarz ürünlere bir şans verilmeli bence. Dediğim gibi bu videoyu sizinle paylaşmak için, e, dediğim gibi bu ürünü, bu videoyu, bu deneyimlerimi sizinle paylaşmak için tekrar geldim. Umarım <laughs> tekrar şey yapmam, böyle uzun bir süre gitmem. Ama en kısa zamanda şeyi de çekmek istiyorum size. Gün içerisinde neler yapıyorum? Gün içerisinde birkaç rutinim var mesela. Birkaç bir şey daha deneyimleme sürecindeyim. Bence iyi gidiyor. Onları da size mesela o videoda göstermek istiyorum. Böyle bir hani sabah kalkıyorum, neler yapıyorum, akşama kadar nasıl besleniyorum veya besleniyor muyum? Bunları size paylaşmak istediğim bir video daha var. İnşallah onu da çekebilirim en yakın zamanda. Ama bu şekilde dediğim gibi benim sürecim bu şekilde devam ediyor. Ben dediğim gibi iki gündür başladım. İki gündür de güzel gidiyorum. Motiveyim. Bu bir ay böyle biraz sıkı şey yapacağım. Sıkı devam edeceğim. Bir de havaların da verdiği böyle aslında çok sıcak, bu bir dezavantaj ama ben bunu avantaja çevirmek istiyorum. Çünkü bu havalarda çok fazla bir şey yenmiyor. Bunu tamamen aleyhime çevirip şu bir ayı biraz sıkı tutmak istiyorum. Umarım en yakın zamanda herkes istediği kiloya ulaşır. Ee, bol bol eksiler diliyorum hepinize. Beni Instagram'dan da takip etmeyi lütfen unutmayın. Instagram hesabımda on ayda giden elli beş kilo. Orada da e, arada bu şekilde e, kullandığım, memnun kaldığım, her anlamda kullandığım e, ürünleri sizinle paylaşıyorum. Bu paylaştığım, bu gösterdiğim ürünlerin de linkini ben aşağıya bırakacağım. Dediğim gibi alırsın, almazsın, kullanırsın, kullanmazsın, sana kalmış bir şey. Ben e, faydasını görüp memnun kaldığım için sizinle de paylaşmak istedim. E, deneyimlemek isteyen arkadaşlar aşağıda e, linkini bulabilir. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.